En büyük barış oyunda. Yeah, YouTube'a başladım, abone kastım. Şşş, Brawl Stars, Minecraft, P U B G Mobile, Chip M yirmi dört sekiz X dürbün çektim, dört yüz metreden vurdum adamı. Gel V S'yi alayım aklını, vurdum seni P doksan bir ile iki yüz metreden. Kematik gelir yanıma, ağlar yanımda, neymiş kematik neymiş. Suheyb Aslan'a kükrerim, korkar benden. Video atmaz kendisini bir şey zanneder Şuheyda T V. Enes Batur Matur bana yakışmaz abi. Herkes yaprak, ben büyük ağaç. Herkes torba, ben Rambo. Siz küçük civciv, ben büyük aslan. Siz oynarsınız ebelemece, ben oynarım P U B G Mobile. En büyük barış oyunda. En büyük barış oyunda. Şşş, bir, iki, üç, barış oyunda. Barış oyunda. Lay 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 lay. Barış oyunda.